Merhaba sevgili ikizler, 2022 Ekim burç yorumları ile beraberiz. Öncelikle kusura bakmayın, gerçekten çok hasta oldum. O yüzden sesimden de belli. Biraz geciktim. Kusura bakmayın lütfen. Evet, Ekim biraz farklı bir ay olacak Eylül'e göre. Neden derseniz, burada Merkür geri hareketiyle başlıyoruz. Sonra Mars geri gidiyor. Sonra bir de tutulmamız var. Dolayısıyla hayatımızın belli alanlarında, her burcun kendine göre farklı alanlarında farklı gelişmeler olacaktır mutlaka. Bazı inişler, çıkışlar gibi her burca göre tabii bir farklılık gösteriyor. Şimdi 1 Ekim tarihinin haritası var önümüzde. İlk önce bakalım 1 Ekim'e nasıl, yani Ekim'e nasıl giriyoruz? Ekim'e girdiğimizde Güneş Terazi burcunda sevgili ikizler, aslında sizin için çok keyifli bir yerde. Çünkü yanında da Venüs de terazide. Eğlendiğiniz, keyifli bir süreç geçirdiğiniz, belki arkadaşlarınızla olduğunuz, çünkü Jüpiter de bu esnada Koç burcunda ve 11. evinizde gidiyor. Böyle daha eğlenceli, daha keyifli, hobilerinizi ön plana çıkarttığınız bir ayla başlıyoruz burada başladığımızda. Şimdi ve ilişkilerinizin de ön plana da olduğu ay ayda, çünkü keyiflisiniz. Yani ayın biri gibi keyifli olduğunuzu söyleyebilirim. Sonra ayın 4'üne geldiğimizde ise Merkür, <laughs> bu arada ayın birinde Merkür stationary, yani durağan halinde. Çünkü daha sonra geri hareketine başlayacak. Ne zaman? 4'ünde. Pardon, düz hareketine başlayacak. Ne zaman? Ayın 4'ünde düze başlayacak. Şimdi yuva ile ilgili konularınızda bazı aksaklıklar olmuş olabilir. Özellikle ev aletlerinizde bazı problemler çıkmış olabilir. Veya bu dönemde inşallah hiçbiriniz bir evde oturma, kiralama, satın alma gibi işlemler yapmamışsınızdır. Bunlar uzamış olabilir, aksilikler çıkmış olabilir. Dolayısıyla bu sürecin aslında bitmeye yakın olduğunu söylüyor. Etkisi devam eder ama, yani neredeyse ayın 15'ine kadar etkisi devam eder ama biz genel olarak 4'ünde bittiğini düşünelim. Şimdi Merkür'ün böyle bir şeyi var. Bir de Merkür çok zor durumda ayın birinde. Çünkü Neptün'le de karşıt açıda. Bu da ev veya iş yerinde birileri tarafından yanılgıya sürüklenebilirsiniz veya siz yanlış anlayabilirsiniz. Yani burada bir Merkür-Neptün kafa karışıklığı var burada, öyle söyleyeyim. Merkür Neptün'le karşılaştığı zaman karşı karşıya benim bir kafam karışık, ne yapacağım acaba diye bir düşünce içerisinde oluyor. Böyle bir etki içerisinde. Tabii çok zor zamanlar geçirdi ikizler. Bu Oğlak Plüto ilerlemesi sizi gerçekten çok zorladı. Özellikle maddi konularda hani tepe taklak olmuştur çoğu ikizler ama yavaş yavaş bunun toparlanma dönemi de başlıyor. Öyle söyleyeyim. Özellikle Plüto'nun Mart 2023'te Kova'ya girmesiyle daha nefes alır bir vaziyette olacaksınız. Öyle söyleyeyim size. Ayın başında böyle ilerlerken Mars'tan biraz bahsedeyim. Mars da İkizler Burcu'nda, yani sizin burcunuzda ve Ocağın 14'üne kadar sizin burcunuzda kalacak. Bir de geri dönüş süreci var. 2 yılda bir Mars geri dönüyor. Bu da en fazla sizi etkileyecek. Şimdi burada sevgili ikizler, onu söyleyeceğim size. Bu Mars geri dönüşü sizin için çok ama çok önemli bir süreç olacak. Onu vakti geldiğinde söyleyelim size, olur mu? Şimdi gelelim ayın 9'una. Neden? Ayın 9'unda sevgili ikizler bir dolunay var. Bu 16 derece Koç burcunda olan bir dolunay. Şimdi Koç sizin için güzel bir alanda. Dolunay ne demektir? Güneş ve ayın karşıt olması. 16 derece Koç'ta burada. Şimdi Güneş ve Venüs bir arada olduğu için aslında sevgili ikizler ve güzel de bir alanda, güzel de bir evde, üstüne üstlük Satürn'e de güzel açılı da bu dolunay size iyi gelecek. Arkadaşlıklarınız, bir arkadaşınızla mesela aranızı düzeltmeniz söz konusu olabilir. Veya eskiden çok sevdiğiniz ve böyle çok anlaştığınız biriyle tekrar karşılaşabilirsiniz mesela. Bunlar sizin gündeminizde olacak konular. Jüpiter de burada zaten Koç'ta 11. evde çok güzel size enerji veriyor, çevrenizi genişletiyor. Her ne kadar geri hareketli olursa olsun çevrenizi genişletmenize yol açıyor. Bu dolunay benim için güzel bir dolunay diye değerlendirebilirim. Şimdi ayın 12'sine geldiğimizde Merkür bu sefer düz hareketinde ilerleyerek Terazi burcuna, yani sizin aşk, çocuklar alanınıza giriyor. Çocuğu olanlar için bir rahatlama süreci. Aşk hayatında aşkı, sevgilisi olanlar için burası bir, aslında bu tam 9'u ve 12'si bir tamamlanma süreci. Yani bir ilişki, yeni tanıştığınız biri varsa onunla bir ilişkiyi bir adım ileriye götürmek süreciniz de olabilir bu Merkür'ün buraya ilerlemesi. Çünkü burada bir konuşma, bir iletişim var karşınızdaki kişiyle ve bu güzel bir iletişim yani. Böyle keyif aldığınız konularda bir iletişim. Özellikle sanatla ilgilenenler için de çok güzel bir yaratıcı dönem diyebilirim sevgili ikizler. Baktığımızda ayın 12'sindeki bu durumun. Şimdi Bu arada tabii aynı zamanda Merkür'de çok güzel bir açı alıyor Plüto'dan. Bu da sizin gerçekten yaratıcı tarafınızı da çok arttırdığınızı ve maddi tarafında da biraz toparlanmaya başladığınızı anlatıyor açıkçası. Şimdi ayın 25'ine geldiğimizde ise yılın sondan bir önceki tutulması, yani üçüncü tutulması olacak ve bu tutulma bir yeni ay, yani bir güneş tutulması. Ay, Güneş ve Venüs ayın 25'inde ikişer derecede yan yanalar ve sizin işi anlatan alanınızda. Şimdi bu çok güzel sizin için. Neden? İşle ilgili bir yeni başlangıç. Onu net söyleyebilirim sevgili ikizler. Uzun süredir çok sıkıntı çektiğiniz iş hayatınızla ilgili de biliyorum. Veya bir sağlık konusunda bir yenilik, bir yeni başlangıç, bir iyileşme süreci olarak bile adlandırabiliriz bu tutulmayı. Şimdi biz bu tutulmaların belli tekrar ettiği zamanlar var, benzer etkilerin olduğu zamanlar var. Bu tutulma Ekim 2004 ve aynı zamanda 1986 Ekim. Bakın bunlar önemli tarihler ve dönün bakın 1986 Ekim ne oldu? 86 2004 Ekim'de ne oldu? Dönüp bakın, emin olun buralarda hayatınızda yeni bir başlangıç, yeni bir olay gerçekleşmiştir diyebilirim ben size. Çok güzel etkilerin olduğu bir süreç diyebilirim. Şimdi burada genellikle Satürn'ün ve Uranüs'ün bir zorlu açısı var ama bunu o kadar uzun süredir yaşadık ki sevgili ikizler, çok da hani takacak mısınız? Çok da takmayacaksınız. Takmayın zaten diyebilirim. Bu arada Mars hala sizin burcunuzda enerjinizi çok iyi bir şekilde ortaya koymanıza yol açıyor. Fakat buradaki bu Neptün'de birazcık kafa karışıklığınız var. Karar vermekte güçlük çekiyor olabilirsiniz bu süreçte sevgili ikizler. Evet, sonra bu tutulmayı dediğim gibi değerlendirmeniz 2004 ve 1986 Ekim'e bakınız. Sonra ayın 28'ine geldiğimizde sevgili ikizler, ilk önce bir Jüpiter'in Balık burcuna, yani sizin kariyer alanınıza geri girişi var ve Neptün'e doğru yaklaşması var. Şimdi bu güzel bir şey.
sizi olumlu etkileyecek. Çünkü Jüpiter her ne kadar zor açı yaparsa yapsın, burada 10. evinizde ve Balık burcunda size şu işle ilgili gerçekten güzel bir şeyler getirecek bu ay sevgili ikizler. Onu net size söyleyebilirim. Bu bir. İki, ayın 29'unda, ayın 28'inde 29'unda itibaren Mars retro geri hareketine başlayacak. 14 Ocak'a kadar Mars'ın bu geri hareketi ikizlerdeki durumu devam edecek. O yüzden sevgili ikizler, bu Mars geri harekette olduğu süreçte lütfen ve lütfen dikkatli olunuz. Çünkü bu en çok sizi etkileyecek ve sizin ilişkilerinizi etkileyecek. Burada evli olan ikizlerin evliliklerine, uzun soluklu ilişkisi olanların uzun soluklu ilişkilerine dikkat etmesini isteyeceğim. Bir de iş ortaklıklarını da anlattığı için bu da ayrı bir sıkıntılı süreç olacaktır. Ayın 30'unda sevgili ikizler, Merkür'de 6. evinize, iş evinize geldiğinde işte o zaman işle ilgili gerçekten dört elle sarılıp çalışacağınız, fakat Mars'ın geri harekette olduğu süreçte de biraz enerjinizi istediğiniz gibi ortaya koyamayacağınız bir süreç olabilir. Bir. İki, bu süreçte sizin sağlık konunuza da dikkat etmeniz gerektiğini söylemek isterim. Özellikle ayın sonunda sağlık konunuza da dikkat edin. Beklemediğiniz ani sağlıkla ilgili sıkıntılarınız gündeme gelebilir sevgili ikizler. Evet, yolunuz açık ve keyifli olsun. Sevgiler.